Evet, kiraz sen de gel balığa gel.
Hamsi ne kadar abi?
Abi hamsi yüz lira abi.
Satışlar nasıl?
Satışlarımızda rekabet yok abi.
Allah Allah. E fiyatlar da uygun olmasına rağmen
Fiyatlarımızın uygun olmasına rağmen satış yok abi.
yine satış düşük diyorsun.
İstanbul'da otuz liraya balık vermişler. Biz burada gece gündüzümüzü yollara katıyoruz. yüz lira değil çok değiller abi.
Peki sağ olun abi. Teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar diliyorum abiciğim.
Efendim. Biberlerimiz var yirmi, patlıcanımız var yirmi, karnabahar otuz beş, havuçlar otuz lira, ıspanak var anladım bak elli lira, kırk lira.
E nasıl fiyatlar şu anda? Kış aylarına giriyoruz.
Marullar anladım kırk lira. Turp da otuz lira yengem, bak çok güzel.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Ne kadar yengem? Bir iki kilo. Tamam yengem, vereyim.
Bu şekilde gider mi diyorsunuz? Artar mı?
Bakarız. Havaların şartları ne olur?
Hava şartlarına göre değişiyor diyorsun.
Dışarıdan gelen anladığımı mahsul ne olur? Fiyatı halde artar mı artmaz mı? Bakacağız o zaman.
Peki hayırlı satışlar diliyoruz efendim.
Sağ olun, güle güle, hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Güle güle.
Ee, şu anda hava sıcakları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Artık son sıcak havalarımızı yaşıyoruz. Vatandaşlarımızı pazara davet ediyoruz. Havalar güzel. Çoluğunu çocuğunu eşini alıp gelsinler. Hem alışverişini yapsınlar. Hem pazarda ürünlerimiz de taze. Ee, kış mevsimi gereği şimdi mevsim yeşilliği, işte kıvırcığı, kerevizi, kültür mantarı, kış ürünleri artık yavaş yavaş tezgahlarda yerini almaya başladı. Fiyatlar da havalar sıcak gidiyor. Ürün şu anda problem yok. Bol bir şekilde geliyor. O yüzden ne, yani mevsim normallerinin altında fiyatlarımız, öyle söyleyeyim.
Yeşillik nedir efendim? Mesela kıvırcıklar kaç lira fiyatları?
Kıvırcıklar hocam yirmi lirayla otuz lira arasında kıvırcıklar seyrediyor. Maydanozun demeti on liraya var, on beş liraya var. Bağın büyüklüğüne göre değişiyor. Rokası, teresi, maydanozu, dereotu, nane bunlar on beşer lira demetleri. Havucumuz, turbumuz otuz lira. Akşama doğru yirmi beş liraya falan geriliyor duruma göre. Karnabahar uygun kırk lira kilosu. Brokoli geçen hafta biraz yüksekti, şu an düşüşe geçti. yetmiş lira altmış lira bandında seyrediyor.
Peki fiyatlar düşük.
Fiyatlar uygun. Yani hava sıcaklıklarından dolayı uygun normalde. Ürün, ürün çıkıyor şu anda.
Bu şekilde de gider diyorsunuz herhalde.
Havalar soğudukça fiyatlar normalde yükselmeye başlar.
Peki teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun efendim.
Neyi yerine